Tacizi ustura gibi keseceğiz arkadaşlar. Zorbalara dur diyeceğiz. Taciz çok büyük çoğunlukla zayıf gördükleri için kadınlara yapılıyor ama bu zayıf karakterler güçsüz gördüğü herkese yapıyor bunu. Belalı mahallelerde büyüdüm. Ve üstelik aileden erken ayrılmış, sahipsiz gözüken efendi bir çocuk olduğum için bol bol sözlü, yumruklu ve hatta cinsel tacize uğradım ama çözdüm. Mesela belalı olanlar yolunu kesip para istiyorlar ve hatta zorla tutup ellerini cebine sokuyorlar. Elini cebine sokuyor ya, senin özel alanına giriyor ve sen o sırada böyle korkudan kolunu kaldıramıyorsun. İç çatışmanı görüyor ve asıl almak istediği şey bu. Yüzündeki bu ifade. Her türlü böyle ezilmiş oluyor bunlar. Kendi ezik, beni ezerek var oluyor. İç muhasebesini yalandan tutturuyor işte. Okulda işteklik dersinde patates baskı yapacağız. Ben de patateslerin üzerine küçük ev aletleri, ütüdür, çaydanlıktır gibi şeyler yaptım. Masamı da toplamıyorum çünkü kızlar ev ekonomisi dersinden gelecek, onlar bir görsünler, hoşlarına gider biliyorum. Gerçekten de kızlar gelince aa ne şirin şeyler bunlar deyip böyle boyayıp boyayıp kendi defterlerini bastırdılar. Bizden yaşça büyük, kaç kere sınıfta kalmış Alp diye bir çocuk vardı. Baktı ilgi odağı oldum. Patatesleri alıp böyle benim yüzüme yüzüme bastırmaya başladı. O kadar uyuz oldum ki sanatımın yüzüme bastırılması gıcık etti beni. Dayanamadım buna, bir tane vurdum. Ne oldu biliyor musunuz? Hiçbir şey. Alp kendine ezecek başka insanlar buldu. Evsiz dönemimde gece Demet Parkı'nda yaşlı bir adam yanıma geldi. Oturdu böyle bana böyle bira tuttu. Çok nazik davranıyor. Eli böyle enseme değdiğinde anladım ben durumu. Aldım o şişeyi kafasında parçaladım. Sağ ol Alp kardeşim, sayende kurtardım kendimi. Ama çözüm bu değilmiş. Mesela askere efendi ve yalnız biri olarak gidince oranın en üst devre belası üstüme geldi gereksiz. Çaktım yumruğu, askerliği az kalmış, benim on sekiz ayım var. Kesti sesini. Bu olay başka olaylara sebep verdi, huzurum kaçtı gereksiz. Sonunda slackline, ipte yürümeyle tanıştım. Durun ne alaka demeyin. İpte yürümek için sakin olmalısın. Sen ne kadar gergin olursan ipte o kadar titrer. Sonunda da düşersin. Ustura tıraşında da sakin olmalısın. Eğer titrersen kendini kesersin. Bedenen sakinliği öğrendiğin zaman ruhen sakinliği de öğreniyorsun. Ve bu çok büyük bir güç iletişimde. Sahnede işine yarar, iş yerinde işine yarar, her yerde işine yarar bu sakin duruş. Eskiden belalı durumlarda üstten davranmak lazım derdim. Sen böyle vücut dilinle ay ben senden korktum yaparsan e sen çağırıyorsun derdim. Ama eğer böyle üstten davranırsan herkes sesini keser derdim. Tepkisizlik çok daha büyük ve işlevsel bir güçmüş. Bir sene önce bir emlakçı durduk yere bana bir posta koydu, böyle ağzını gözünü yamulttu lanlı lunlu. Ben de slackline'ın üzerindeymişim gibi bir sakinlikle döndüm. Ne istiyorsun kardeşim, buyur söyle dedim. Korktu. Daha önce böyle bir şey görmemiş ya, böyle korkmamı ya da üste çıkmamı bir tepki bekliyor. Komik de olay, bana lan lan diyor, ben de söyle kardeşim diyorum. <laughs> Ne yapacağını bilemedi, bilmediği şeyden korktu, yürüdü gitti. Avatar'da bir sahne vardır. Korkutarak ruh çalan bir yaratık vardır. Aang bunun karşısına çıkınca yüzüyle tepki vermemesi lazım gelir. Öyle bir ruh halinde olmak gerekiyor korkak zalimlere. Haydi kaydırın şimdi arkadaşlar yukarı, görüşürüz. Bay bay.